Çekirdek ver lan. Oğlum nerede kaldı lan bu gündi?
Tarif ettikleri yer burası.
Ya burası neresi? Beni komplonun içine çekiyorsun. Lanet olsun sana ya. Sen de benim gördüğümü görüyor musun?
Vay kardeşim Şemo gelmiş lan.
Hani bu manyak ölmüştü be?
Ben yanında manitası vardır demiştim.
Aferin, her şeyde bilirsin. Ne yapıyorsun lan Şemo? Lan! Ulan Şemo! Ulan şerefsiz! Ulan kansız!
Niye durmadın?
Ya gördüğümüz hayalet ya da bizzat derin devletin kendisi. Büyük bir plan var kızım.
Lan lanet olsun sana be.
Başkanım ben sana demiştim Şemo başkana güvenilmez diye. Önce de bizi sattı, şimdi de bizi sattı başkanım.
Ver lan şu telefonu.
Başkanım içinde kontör yok ki.
Git lan kontrol.
Alayım.
Mesele Şemo değil Çetin. Mesele Şemo değil. Şemo'nun kaçması da mesele değil. Ulan Alemdar Polat bu davanın yükünden kaçıyorsa Şemo kim oğlum? Şemo kim? Benim beynimden çıkan fikirler silahımdan çıkan kurşunlardan daha keskin, daha etkili. Benim bu kafamın içindekileri atmam lazım Çetin.
Başkanım hamama gidelim. Orada terleyelim. Hem iyi gelir hem de fikirlerinden kurtulursun.
Ulan lanet olsun sana Çetin. Vay. Başmematiye bak Çetin. Nerede yazıyor lan bunun adresi?
Başkanım, sende bozuk var mıydı kontör için?
Vallahi Yıldırım bir çeyrek altınım kaldı, o da gün param. Ulan lanet olsun, bende para mı var?